Merhaba arkadaşlar, Tasarım Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videoda kasnak mekanizmasının yatak parçasına çizmeyi öğreneceğiz. Öncelikle CATIA'yı açalım arkadaşlar. Burada Start, Mechanical Design, Part Design diyoruz. İsim olarak ben 2 numara diyorum buna. Şöyle biraz daha yan tarafa getirirsek, şöyle şöyle büyütürsek bizim için yeterli olacaktır. Şimdi ilk olarak şu yan taraftan bakınca şurayı görüyoruz arkadaşlar. Şuradaki 5'e 5'lik bir boşluğumuz var. Burayı unutmuyoruz. Buna göre bir çizim yapıyoruz. Bu taraftan bakıp bu şekilde büyüteceğimiz bir çizim yapacağız. XY planındayım. Sketch'e basıyorum arkadaşlar. Burada ben kaça kaçlık? 50'ye 10 milimetrelik bir dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. 50'ye 10'luk bir dikdörtgen çizdim. Sonrasında da 5'e 5'lik şöyle bir ne çizdim? Kare çizdim arkadaşlar. Sonrasında burada Operation'da silgi komutumuzu alıyoruz. Bu aslında trim yapıyor. Buduyor sağdan soldan. İki defa tıklarsak ikiden birden fazla işlem yapabiliyoruz. Çıkıyoruz sketch'ten. Sonrasında pad yapıyoruz arkadaşlar. Pad olarak kaç milimetre? 60 milimetre bu kadar. 15'te şurası olduğunu gösteriyor. Yani burası 15'te, burası da 15'te. Çünkü bu bir çember şurada. Bir daire olduğu için, çeyrek daire olduğu için 15, 30, 60 daha 90 yapıyor arkadaşlar. 90 milimetrelik bir kalınlık veriyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Bir tane şurada CTRL'ye basarak ikinciyi de şu şekilde alıp radius vermek. Şuradaki radius zaten 15 mm arkadaşlar. 15 mm olarak işaretliyoruz. Sonrasında şurada bir plane açmam lazım benim. Neden burada? Dikkat ederseniz çizimde şurada değil de şu 5 mm geldikten sonra bu şekilde devam ediyor. Yani bu 5 mm geldikten sonra ben bunu çizersem 10 mm kalınlık verip şunu çizebilirim arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Şimdi yapmam gereken şey şu. Operation'ı şöyle bir yukarı çekelim. Bunun hepsi 90 ise yarısı 45 mm diye düşünüyorum.
Merkeze geliyorum. Sonrasında 10 mm daha geliyorum. 10 mm neden geldim? Şuradaki şu yüksekliği çıktım yani. 90 geldim. Pardon. 90 geldim. Bir de böyle geldim. 10 mm. Tamamdır. Şimdi yapmam gereken şey şuranın yarıçapı 16 mm. Aslında 16 mm sol tarafa gidip fark etmez, diğer tarafa da gidebiliriz. 16 mm yukarıya doğru gittim. Sonrasında şu merkezden şu en alt taraf 70 mm olarak gözüküyor. Şurada zaten bizim bir 10 mm'lik bir payımız vardı. Bu yüzden 60 mm'lik bir çizgi çizmemiz gerekiyor. 60 mm'den sonra 32 direkt yapabiliriz. Şuradan şuraya direkt atlayabiliriz ama 16 yaparsak, 16 16 yaparsak çemberin merkezi için tekrar uğraşmamış olacağız. O yüzden bir 16 diyorum. Sonrasında bir tane daha 16 diyorum. Sonra buraya gelip bu şekilde bitiriyorum burayı. Sonrasında çember çizip çember tuşuna basıp merkezden yarıçapa kadar olan mesafeyi işaretliyorum. Silgiyi alıyorum elime. Burayı siliyorum, burayı siliyorum. Evet diyorum. Evet diyorum. Sonrasında escape deyip şuraya tıklayıp delete tuşuna basınca tamamen çıkmış oluyor. Burada fazla çizgilerimiz var. Bunları artık ihtiyacımız yok. Bunları atabiliriz. Tamamdır. Sketcher'dan çıkıyoruz. Pad'e gelip 10 mm'lik bir pad vereceğiz ama reverse direction'da, yani ters direction'da vereceğiz. Bu tarafa değil bu tarafa istiyoruz biz çünkü. OK diyoruz. Tamamdır. Sonrasında yapmamız gereken şey şu. Şuradaki bir 7 mm'lik, yani 17 burası, burası 10. Yani şuradaki bir 7 mm'lik bir çıkış var. Bu çıkışı yapmak. Bu çıkış da bu tarafta şu yüzeyde oluyor. Yani diğer yüzeyde oraya bakarsak. Bu yüzeyi seçip sonrasında bu yüzeyde bir sketch açmak istiyorum ben. Bu yüzeyde açtığım sketch'ten sonra şimdi tam burada normalde şöyle bir 16 mm'lik olması gerekiyordu ama olmadı. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu merkezden tekrar ne yapıyoruz? 45 mm çıkıyoruz. 45'ten sonra da 70 mm bu sefer. 70 diyoruz. Enter. Tamamdır. Bizim merkezimiz burası. Bu merkeze ne yapacağız? Aynı yarıçapta, yani 16 mm çapı yarıçapında bir çember çizdim. Sonrasında şu diğer arkadaşları sildim. Buradan çıkıyorum. Burada 7 mm'lik bir Pad yaptım arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Burada eksiklerimiz var. Onları şimdi biraz sonra göstereceğim. Buraya gelip tekrardan buraya sketch açabilirim. Buraya da sketch açabilirim. Şu deliği çizmek için fark etmez. Ben buradan başlıyorum. Buraya sketch açtım. Sonrasında aynı şekilde aynı merkezi bulabilmek için bir 45 yukarı çıktım. Sonrasında 70 geldim. Şu an aynı merkezi buldum. Circle'a basıyorum. Bastığım gibi yarıçapı burada kaçmış? Metrik 12'lik, yani yarıçapı 6 olarak veriyorum. Sonra bu çizgileri siliyorum. Sketch'ten çıkıp pocket yapıyorum arkadaşlar. Pocket'ı da kaç milimetre? 17 milimetre yapmam gerekiyor. OK deyince şu şekilde deliğimizi delmiş oluyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem şuralara radius vermek. Şuradaki radius değeri 16 milimetre. Biz şuraya 16 diyebiliriz. Enter. Sonrasında bir de şuraya 16 mm vermemiz lazım. OK, enter. Başka yapmamız gereken şey var mı? Var. Şu delikler kaldı. Bir de şu desteğimiz kaldı. Bu desteği çizebilmek için bizim bu profilin tam ortasına gelmemiz lazım. Orada bir sketch açmamız lazım. Sketch açmak için de burada bir plane'e ihtiyacımız var. Plane'i sağ tıklayıp burada referans element compact ya da extend'den şunu çekiyoruz arkadaşlar. Eğer gözükmüyorsa sağda soldadır, çekin isterseniz. Plane'e basıyoruz arkadaşlar. Bir sürü plane şekilleri var. Yani nasıl plane atarsın? Biz en basitini offset from plane diyeceğiz. Offset from plane'de referans bir plane istiyor yani. Başka bir plane'e ihtiyaç duyuyor. Bu da bizim referansımız şu. Eğer bu olursa bunu şöyle şurada bir şey yaparım. Eğer referansım bu olmasaydı da referansım şu olsaydı bu sefer bunun gibi böyle bir yükseklikte verecekti. Ve ben bunu istemiyorum. Benim istediğim referans şu. Tamam, ne kadar istiyorum? Tam ortası 45 mm'ydi. Tamamdır. Bu plane'e basıyorum. Şimdi bu plane'de sketch açtım. Şimdi yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Şuradan 10 mm çıktıktan sonra yapacağım şey şöyle 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 diye direkt seçebilirim. 1. İkincisi şunu delete yapayım. Şurasının 35 olduğunu ben zaten biliyorum. Neden? Çünkü 50 mm gittim. 5 şurada geldim. 10 da burada geldim. 50 eksi 15'ten 35 yaptı. Bu 45 derecelik bir destek olduğu için yani 45 derecede de biliyorsunuz uzun kenar dik kenarlar birbirlerine eşit oluyor.
35'i böyle girdik. Diğer türlü buradan değer vererek de girebilirdik. Siz öyle yapabilirsiniz. Şimdi çıkıyorum buradan. Çıktıktan sonra burada bizim Sketch Based Feature Compact'ta Stiffener, yani şu 1, 2, 3, 4, 5.'nin birincisi Stiffener komutumuz var. Bu Stiffener komutunu şey yapıyoruz, basıyoruz. Eğer seçildiyse ilk bizde buradan büyük ihtimal profil isteyecektir. Profili biz bunu tıklayacağız. Bizimki tıklı geldi. Kalınlığımızı da 10 mm olarak veriyoruz. Tamamdır. Burada şu an bir sıkıntı yok. Sonrasında şuralara birer tane delik açacağız. Buralara delik açacağımız için bu plane'de olması gerekiyor. Bu plane'e basıyoruz. Deliklerimizi açıyoruz arkadaşlar. İlk deliği şöyle 15'e 15'te kaç milimetrelik? 6 milimetrelik bir delik açacağız. İkincisi de iki delik arası 60 mm olduğunu ben biliyorum değil mi? Şurada 60 mm yazıyorum. Yarı çapına 6 mm giriyorum. Buraya çıkıyorum arkadaşlar. Sketch'ten çıkıp pocket yapıyorum. Pocket'ta da 10 milimlik bir pocket'ımı yaptıktan sonra bu şekilde tamamen bitirmiş oluyorum. Herhangi bir eksiğimiz yok şu anda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.